Kanka ne yaptın ya? Senin yüzünden birazdan işten atılacağız. Ya ben ne yapayım? Orayı kazınca o öyle çıktı. Lan! Patron da öldü, ne kadar iyi. Hepsi senin yüzünden, biliyor musun? Yo, burayı kazalım diye sendin. Senin yüzünden hep patron ölüyor bak. Bak seni buradan ittiririm. İttirirse ben polisi ararım. Lan bir yürü git. Aa! Aa! Ne oluyor? Hı? Beni hatırlıyor musun? Ben seni öldürmüştüm. Sen beni öldürmüştün, evet. Ve ben de onun hayaletiyim. Lan Rumu diyorsun. Sonra ölüyorsun. Bir yere git lan, şimdi parçalarım. Ben Ruhum seni tekrardan hapsedebilirim oraya. Ha, hapsetmek misin? Çık lan çık. Aa! Mal ya. Ben de bir şey sandım onu. Çık lan çık. Çık. Çık lan. Çık lan. Aa! Allah Allah. Bir inşaat yapıyormuşuz. Sonra ben buradan atlayıp geliyormuşum. Sonra... Lan kendi hıyarına bak. Kendisi hıyar olmuş, patronunu öldürüyor. Salak. Ah! Ayağım. Ulan salak. Ulan eşşoğlu eşek. Şşt, bacak. Bacak. Gel artık şu şehirde gidelim. Gidelim hadi. Hadi. Oh!
Bacak. Ulan bacak. Bacak, bacak. Kör müsün lan?